Haklısın.
Efendim şimdi Süreyya Bey size de teşekkür ediyoruz. Şimdi yine canımız kebap isteyecek bizim.
Evet, değil mi? Onu unutmayalım.
Evet.
Sevgili izleyiciler, Süreyya Bey bugün tam kış kebabı tarifi verecek. Uludağ kebabı.
Meşhur Uludağ kebabın yapılışını göreceğiz.
9.30-10 gibi başlıyoruz.
Dana ve kuzu karışımı artık ustalaşmış elleriyle şefim İskender'in en önemli ham maddesi döner kebabı kesiyor. Evet, pideler ısındı. Tabaklarda ısıtma makinesinde aşağıda sıcacık, sıcak tabakta sıcak pide buluşuyor ve İskender kebabın vazgeçilmezlerinden bir tanesi yoğurt da eklendi. Hafif domates sosu gezdiriliyor. Şefin kestiği dönerler sıcak pidenin üzerine yerleştiriliyor. Köpürtülmüş tereyağı, domates 70 dereceye geçince ısınması biliyorsunuz likopen oluşuyor. O da çok sağlıklı bir ürün. Şimdi geldi tadıma.
Misafirlerimizin isteğine göre ilave yapıyoruz. Ne kadar isterse o kadar daha ilave yapacak şimdi arkadaşımız.
Evet, domates sosu ilave veriyorum efendim.
Türk halkının vazgeçemediği en sevilen yemeklerden birisi. Sadece Türk halkının da değil, Ankara'daki yabancıların çok severek yedikleri ve damak tadını ülkelerine döndükten sonra da unutamadıkları bir kebap. Tereyağın kokusu gelmeye başladı, tadıma davet ediyor. Gerçekten bitimi çok uzun sürüyor damakta. Muhteşem bir lezzet bu. Tam 5-5.
Evet gerçekten 5-5 ama ben şu an anladık biz Uludağ kebabı İskender demek aynı zamanda.
Ben de merakla bekliyordum Uludağ kebabı neymiş acaba diye. Meğersek biliyormuş. Bursa kebabı derlerdi.
Tabii.
Bursa kebabı.
Bursa kebabı önemli.
Bildiğimiz İskender işte.
Evet.
Tabii İskender Bey'e de sevgiler, hürmetler.
Yani canımız istemedi değil ama. Her neyse sevgili izleyiciler, şimdi bir reklam arası veriyoruz.